Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdi Özoğa. Donanımhaber.com olarak bugün İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. Burada Turkcell'in her yıl düzenli olarak yaptığı teknoloji zirvesi var. Yanımızda da önemli bir konuğumuz var. Turkcell'in teknolojilerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı İlker Kuruöz. Kendisiyle 1 Nisan'da başlayacak 4.5G üzerine konuşacağız ya da 4.5G üzerine. Çünkü çok fazla merak konusu soru var. Hangi cihazlar bunları destekleyecek? Turkcell'in altyapısı ne seviyelere çıkabilecek özellikle hız konusunda? Ben soracağım, belki cevap alamayabilirim ama tabii kota tarafında da en çok merak edilen konulardan bir tanesi yeni tarifeler ve paketler olacak mı? Ama öncesinde İlker Bey merhaba ve zaman ayırdığınız için teşekkürler bu yoğun gündemde.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi 4.5G özellikle yaklaşık bir yıldır ülkemizdeki teknoloji tarafındaki en büyük gündem maddesi. Çünkü yepyeni bir döneme gireceğiz. Başlayacak yeni dönem çerçevesinde de belki de dünyadaki en güncel mobil altyapılardan birisine sahip olacağız ülke olarak. Turkcell üzerinde konuşmak gerekirse 4.5G hızdan önce katma değeri olarak bu teknolojiyi kullanacak insanlara ne gibi avantajlar sağlayacak?
Şimdi 4.5G biliyorsun mobil tek iletişimin geldiği son nokta. Nesillerden nesillere geçiyoruz. Bugün 3. nesil teknoloji kullandığı spektrum itibariyle sınırına geldi.
Evet.
Yani bütün şebekeler artık dolmuş durumda.
Hı hı.
Daha yüksek hızları daha çok cihaza vermek için bizim ek kapasiteye ihtiyacımız var. 4.5G'nin aslında en büyük avantajı bu. İhalede çok ciddi miktarda spektrum aldık. Bu spektrum ne anlama geliyor? Bir, öncelikle kapasite.
Hı hı.
Spektrum çünkü
Farklı frekanslarda.
otobandaki şeritler gibi. Ne kadar çok spektrumunuz var, o kadar çok kapasiteniz var. Kapasitenin artması hem 3. nesil cihazlarda hem 4. nesil cihazlara ciddi anlamda ek kapasite getirecek.
Hı hı.
İkinci avantajı da bu frekansları birleştirerek carrier aggregation diyoruz böyle, carrier birleştirme teknolojisi, daha yüksek hızlara çıkabiliyoruz. Bugün piyasada satılan cihazların belirli şeyleri var, konfigürasyonları var.
Konfigürasyonlar.
4. nesil ilk başladığında 100 megabitlerle başlamıştı. Bugün ticari olarak 375 megabiti destekleyen cihazlar çıktı.
Hı hı.
1 Nisan'da biz elimizdeki spektrumda Carrier Aggregation teknolojisiyle teorik üst limit olan 375 megabit hızları destekleyen noktalara kadar çıkacağız. Tabii müşterilerimiz ellerinde sahip oldukları cihazların yetkinliklerine bağlı olmak üzere çok yüksek hızlar görecekler.
Hı hı.
Şimdi ben sorayım size, bugün ADSL'i olan birinin evinde ne kadar hız oluyor?
Tabii kullandığı pakete, tercih ettiği ödeme sistemine göre belki değişiklik gösterebilir ama ülke üzerinde sanırım ortalamalar herhalde 12-15 megabitler civarında diye tahmin ediyorum.
Bunu ortalama hızlarda çok çok daha üstünü görecek mobil kullanıcılar. Yani mobil iletişimde bir fiber tecrübesine doğru evriliyor olacak.
Hı hı. Şimdi hazır hızlardan bahsetmişken şimdi 375 megabit gerçekten söylem olarak çok coşkulu duruyor. Hepimizin görmek istediği hızlar bunlar ama gerçek dünya koşullarında Turkcell'in altyapısını kullanan Turkcell müşterileri ortalama İstanbul'un herhangi bir noktasında ya da bu hizmetin gittiği ülkemizin herhangi bir köşesinde Gerçekçi olmak gerekirse ne hızları görebilecekler?
Evet. Şimdi onu tahmin etmek biraz zor çünkü biliyorsunuz radyo şebekeleri paylaşılan şebekeler.
Evet.
Bir hücrenin içerisinde kaç tane müşterinin bulunduğundan, ne tür içerik kullandığına bağlı olarak değişiyor.
Değişkenler çok fazla.
Ama biz yaptığımız testlerde şunu görüyoruz, gerçekten çok hızlı.
Hı hı.
Ben rakamları açıklayamam çünkü açıklamamız da çok doğru değil bu noktada. Türkiye'nin 81 ilinde özellikle data kullanımının çok yoğun olduğu noktalarda 4G şebekesini biz hemen açacağız.
Hı hı.
Bunu açtığımız zaman da öyle az kapasiteyle açmayacağız. Aldığımız frekansın tamamını kullanarak açıyoruz. Bununla birlikte carrier aggregation'ı da açıyoruz. Çok yüksek hızları görecekler. Bir güzel sürpriz de şu. 4G destekleyen cihazlar 4G şebekesine gittiği için 3G şebekesi de rahatlayacak.
Hı hı.
Yani bugün 4G şebekesini desteklemeyen 3. nesil cihazı olan kullanıcıların hızın da hızları artacak.
Evet.
Aynı zamanda biz ihalede hatırlarsanız bizim 4 carrier'ımız vardı. 4 taşıyıcımız.
Hı hı.
2 carrier daha aldık. Rakiplerimizin 2 katına çıktı. 6 taşıyıcımız var. 3G'de de hızları, ortalama hızları yukarı taşıyacağız.
Hı hı.
Şimdi ben tam bir rakam telaffuz etmeyeyim ama gerçekten insanları tatmin eden çok hızlı bir performans görülecek.
Şimdi tabii 4.5G söz konusu olduğu zaman kuşkusuz herkes akıllı telefonlar üzerinden bu teknolojiyi konuşuyor ki zaten doğası gereği de böyle olması lazım. Mobil bir bağlantı altyapısından bahsediyoruz. Şimdi Carrier Aggregation'dan bahsettiğiniz esasında farklı frekansların birleştirilerek daha geniş bir bant genişliği sağlanması ve kullanıcıların daha rahat internete çıkabilmesi anlamına geliyor bu.
Doğru.
Fakat şimdi akıllı telefon dünyasına bakıldığı zaman örneğin en güncel teknoloji konuşmak gerekirse ki baz alacağımız firma örneğin Qualcomm olsun. Cep telefonlarında kullanılan modemler genelde bugün 3 çarpanlı carrier aggregation desteği sunabiliyor. Bunun üzerine işte higher order modulation gibi bir takım başka verimliliği arttırabilen teknikleri eklediğimiz zaman teoride aslında 1 gigabit'i görebilmemiz muhtemel.
Yeni teknikler var.
Ama diğer taraftan darboğaz yaratan başka faktörler de var. Kullandığımız cihazın işlemci, RAM ve storage'da depolama birimlerinin I/O performansı gibi unsurlar var.
Doğru.
Dolayısıyla 1 Nisan'da 4.5G'ye başlayacak ama bu vaat ettiğiniz hızların yaygın anlamda ulaşılabilmesi kullanıcı seviyesinde sizce ne zamanı bulur? Çünkü maalesef ülkemizdeki modern cihazların pek çoğu 4G desteğine sahip olanların pek çoğu genelde Cat4 modem. Yani teoride 150 megabit'i destekleyebilecek durumda olduğu için biraz zamana ihtiyaç var sanki.
Evet. Cihazların yaygınlaşması gerekiyor. Biz terminal üreticilerinden de artık yeni nesil cihazları getirmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Kategori 6 ve üstü cihazların geliyor olması lazım. Tabii bunun da bir maliyeti var. Anlattığın teknikleri biz de deniyoruz laboratuvarda. Bunun bir yol haritası da var.
Hı hı.
Sen de hatırlarsın, lansmana da gelmiştin, teste de gelmiştin.
Evet, aynen.
Biz bir laboratuvar ortamında bir modemle 1.2 gigabit'i gördük.
Hı hı.
Yani 1200 megabit'i gördük. Şimdi roadmap'te 1600 megabit de var.
Hı hı.
Değişik teknolojilerle buraya gidecek. Ama şunu efendim görürüz.
5G öncesinde görür müyüz 1600 megabit? 5G öncesinde görür müyüz o hızları bu altyapıyla?
Görürüz. Görürüz. Bence 2020'nin öncesinde görüyor olacağız. Ama bu modemlerin fiyatları tüketiciye inmesi bir zaman alacak. İnsanların cihazlarını değiştirirken benim önerim, tabii ki herkes kendi bütçesine göre uygun fiyatlı yeni teknoloji alacak ama yeni nesil kategori 6 ve üstü cihazlara odaklanmaları daha sağlıklı olacak.
Bir de tabii diğer taraftan Turkcell'in ürün portföyüne bakıldığı zaman kendi cihazları da var. T60 var mesela güncel cihazı.
Doğru.
Şimdi muhtemelen T70'e de artık adı ne olacaksa bir sonraki jenerasyonda göreceğiz. Orada herhalde bu altyapıya uygun daha hızlı modemleri görür müyüz diye sorayım.
Orada çeşitli cihazlarımız gelecek. Bir kısmı bu teknolojiye adaptasyon isteyen, aşırı hız beklentisi olmayan müşterilerimizi adresleyecek. Bir kısmı da daha iyi hız bekleyen, daha teknolojinin üstün hizmetlerini kullanmak isteyen müşterilerimize yönelik olacak.
Hı hı.
Biz aslında T serisinde biliyorsun bir mottomuz var.
Erişilebilirliğin yüksek, evet.
Evet, erişilebilir en iyi teknoloji diye konuşuyoruz. Müşterilerimizin aldıkları zaman uzun yıllarca kullanabilecekleri iyi cihazlar üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yine onu adresleyeceğiz, hedefleyeceğiz.
Son birkaç sorum daha var. Bunlardan ilki, şimdi okuyucularla sürekli irtibat halindeyiz. Genelde şöyle bir istek var. Evet, 375 megabitler çok güzel değerler ama bize operatörler 100 megabiti versinler sıkıntısız standart olarak ve kotaları arttırsınlar diyor. Çünkü verinin artması veriye daha kolay erişim sağlayacağı için data tüketimini arttıracak ister istemez.
Doğru, doğru, doğru. Artacak.
Bu noktada şimdi 1 Nisan öncesinde tabii ki durumlar değişiklik gösterebilir ama rakipleriniz yavaş yavaş kotalarını açıklamaya başladılar. Televizyon reklamlarında ve internet ortamında. Sizin bu konuyla ilgili çalışmanız ne olacak? 10 kat hız artarken kotada 10 kat artacak mı mesela?
Pazarlama ekiplerimiz bu konuda çalışıyor. Şu anda var olan tarifelerimiz üzerinde revizyonlar yapıyoruz. Tabii ki kotaları daha rahatlatacağız.
Hı hı.
Bu teknolojide gelen kapasiteyle birlikte daha önce söylediğim gibi ek kapasite birim maliyetleri de düşürecek. O teknolojinin verimliliği de var.
Hı hı.
Biz de bunu müşterilerimize yansıtacağız. Müşterilerimiz birim maliyetlerinin azaldığını, düştüğünü görecekler. Daha yüksek kotalı paketlere de ulaşacaklar.
Son olarak şunu sorayım. Teknoloji dünyasının içerisinde olan, teknolojiye çok hakim bir insansınız. Yeni bir altyapıya geçiş aynı zamanda yeni kullanım senaryoları ve bir takım servisleri de hayatımızın içerisine entegre edecek.
Doğru.
İşte kendi kendine giden otomobiller var. Sürekli data center'la haberleşme halinde olup veriyi yollayabilen, yeni veriler alabilen. Deep learning dediğimiz makinalara insansı düşünce tarzı adapte etme konusunda bir takım çalışmalar var. Nesnelerin interneti var. Farklı kullanım alanları var. Bebeğin belki kıyafetin üzerine sensörü koyup anne işteyken çocuğun vücut sıcaklığını takip edebilmesi gibi bir takım hikayeler var.
Doğru.
Bu yeni bağlantı teknolojisiyle beraber 4.5G ile beraber ne gibi servisler sunacaksınız bizlere mevcuda ek olarak? Örneğin bir TV servisi var. İşte geçen bir basket maçının demosu da yapıldı.
Evet, biz onun demosunu gösterdik. Bu LTE Broadcast teknolojisiyle hayatımız daha zenginleşecek. Bir canlı yayında tek bir kamera açısına mahkum kalmayacağız. Biz bir stadyumun içerisindeki binlerce müşteri kullanıcıya tek bir kanaldan network'ü en etkin bir şekilde kullanarak HD kalitesinde farklı kameraları izletme şansı vereceğiz.
Hı hı.
Bu aslında network'ün bir özelliği olarak geliyor. Buna ek olarak farkındaysan teknolojik olarak biz nasıl bir düzene gidiyoruz? Eskiden download eder tüketirdik. Şimdi artık stream ediyoruz.
Upload ediyoruz, yüklüyoruz, alıyoruz.
Yani stream ediyoruz çünkü bir hafıza saklamasına gerek yok.
Aynen. Hepimiz bir aslında kaynağız.
Yani müziği de stream ediyoruz, TV'yi de, videoyu da stream ediyoruz. Streaming kapabiliteleri arttıkça video, entertainment tarafındaki işimiz değişecek.
Hı hı.
Storage'dan biraz daha client to cloud mimarisine dönen işler olacak. Kurumların hayatı çok değişecek çünkü çalışanlarına ofislerinde veremedikleri, Wi-Fi'de veremedikleri performansı ellerindeki tabletlerde verecekler. Bence ofislerin iş yapış tarzı tabletlere kayacak.
Hı hı.
Video konferans çok daha hızlı kullanılır, hayatımızın bir parçası haline gelecek. Bir de biliyorsun yani bu Teknoloji, iletişim öyle bir şey ki onu ortaya koyduğunuz zaman etrafındaki ekosistem ondan çok daha farklı düşünceler çıkarıyor.
Faydalanmaya başladı.
Yani inovasyonun önü açılacak, daha da hızlanacak.
Mesela video konferans dediniz, yine 4.5G ile beraber görmek istediğimiz ya da yaygınlaşması muhtemel senaryolardan birisi mesela VoLTE dediğimiz Voice over LTE gibi teknolojiler var.
Evet.
Bu konuda çalışmanız var mı? Çünkü bu zaten ses azalmaya başlamışken VoLTE'yi başka boyuta
Var. Tabii. VoLTE ile ilgili de hazırlıklarımız var. VoLTE'de tabii kritik bir kitleye ulaşmak lazım. Çünkü VoLTE konuşma yapabilmek için karşıdakinin de 4G şebekesinin olması lazım ve VoLTE destekli cihaz olması lazım.
cihazın olması lazım.
O teknoloji de hızlı gelişiyor. Ama VoLTE'ye gerek kalmadan BIP'in sesli görüşmesi. Ben 4G'de şu anda Friendly User Test'te kullanıyorum. Çok muazzam çalışıyor.
Hı.
VoIP testlerini BIP'ten de yapabilirler arkadaşlar.
Şimdi esasında şimdi çok hani sohbetlerde konuşuyoruz bazen. Acaba Turkcell WhatsApp'ı egal edebilir mi? WhatsApp'ı gerçi BIP'in hikayesi tam o değil ama BIP'te ne durumdasınız gerçekten? Hani hazır konusu açılmışken.
Valla içeride paylaştık. 6 milyon üzerinde download'u geçtik. Ciddi bir kullanım kitlesi yakaladık. Şu anda ona eklediğimiz yeni yetkinliklerle mesajlaşmanın yerli versiyonunu yarattık. Şimdi bugün yeni bir lansmanını da yaptık.
Çok başarılı bir platform oldu gerçekten.
Artık kurumlar da ona entegre oluyorlar. Bir platform haline geliyor. Mesela Turkcell müşteri hizmetlerini, hizmetinizi BIP'ten alabilir hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Bugün bir banka bunu kullanmaya başladı. Başka bankalar da gelecekler. Orası bir platform haline geliyor. Biz buna çok güzel yetenekler daha ekleyeceğiz. Yani bu BIP to BIP konuşmanın dışında BIP'ten network'e doğru. Yani BIP'ten bir sabit numarayı, BIP'ten bir mobil numarayı aramak da mümkün hale gelecek.
Özellikle kurumsal tarafta bayağı bir fırsatı.
Çok büyük uygulamaları olacak.
Peki son olarak 2017'de sizinle tekrar burada buluşma şansı bulursak inşallah herkese nasip olur. Neyi konuşuyor oluruz 2017'de? 4.5G'nin aşağı yukarı birinci senesini doldururken.
2007'ye buraya geldiğimizde tüm Türkiye'de çok yoğun bir şekilde 4.5G'ye adaptasyonun olduğunu konuşuruz.
Hı hı.
Gördüğümüz hızların bizim hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını konuşuyor oluruz. Büyük bir ihtimalle bu teknolojinin getirdiği ortamda oluşmuş yeni fikirlerin başarılarını konuşuyor oluruz. Belki içeride pek çok yeni startup'ın 4.5G teknolojisiyle yaptığı işleri konuşuyor oluruz.
Hı hı.
Biliyorsun teknolojinin önündeki tek engel hayal gücünüz. Hayal ettikçe yeni şeyler geliyor.
Aynen öyle. İlker Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Erdi.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olasın.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Turkcell Teknoloji Zirvesi'nde Turkcell'in Teknolojiden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı İlker Kuruöz'le konuşmuş olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.